Bugün sıradan bir gün mü? Hayır. Bugün James Joyce, Ulysses isimli eserini yayınladı. Dünya edebiyatına yön verecek o devasa eser bugün yayınlandı. Peki başka neler oldu? Osmanlı'da ilk tiyatro oyunu sergilendi. Bir düşünsenize, yepyeni bir şeyler oluyor. İlk defa oyuncular tatlı bir telaş içinde oyunun hazırlığını yapıyor. Seyirciler birazdan salonu dolduracak. Bir şair ilk şiirini yayınlamanın heyecanını hissetti bugün. Kuğu ilk şarkısını söyledi. İlk defa radyoda bir bilim kurgu eseri seslendirildi. Dinleyiciler dünyayı uzaylıların istila ettiğini sanıp şehri terk etmeye başladılar. Peki bugün başka neler oldu? Bir garip şair Orhan Veli, Yaprak Dergisi'nin ilk sayısını yayınladı. Yeni bir şiirin ardından yepyeni bir heyecanla doğdu Yaprak Dergisi. Bugün başka neler oldu? Bugün o kadar çok şey oldu ki. İşte sıradan bir gün değil bugün. Kültürel hafızamızı yokladığımızda fark ediyoruz her günün ne kadar özel olduğunu. Bu heyecanı hep birlikte yaşayalım diye Edebiyat Takvimi mobil uygulamasını geliştirdik ve tamamen ücretsiz şekilde kullanıma sunduk. Şimdi ise uygulamamızı yepyeni öyküler, podcastler ve daha pek çok içerikle zenginleştiriyoruz. Aramıza katılmak isterseniz büyük bir memnuniyet duyarız. Gelin bu platformu hep birlikte inşa edelim. Edebiyat Takvimi, günün sanatla dolsun.